Herkese selamlar, Legends Club'a hoş geldiniz. Atomic Heart diye bir oyun çıkmış. Bu oyunu bilen, bekleyen illaki vardır. O arkadaşlar için bu yamamız. Oyun malum Steam fiyatları arttığı için 550 lira şu an ve 550 lira verip alamayacağım için bu oyunu, öyle bir durumum olmadığı için sadece bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Son 3 yama videosuyla aynı şekilde aynı amaçla çekiyorum arkadaşlar. Oyun güzel gibi. 550 lira değer mi? Türkiye şartlarında yani değmez. Şu an hiçbir oyun parasına değmez. Çünkü diğerleri adamlar maksimum 100 dolar vererek taş gibi oyunlar oynuyorlar. Biz kendi 100 dolarlık misal bir oyunu düşünün, 1000 lira 1500 lira para yapıyor. RDR almıştım 60-98 liraya, düşünün şu an 1150 lira sadece normal hikayeli modu, 350 lira da online modu. Değer mi RDR'ye 1000 lira? Değmez tabii ki de arkadaşlar. Hiçbir oyun değmez. Gerçekten karın doyurmuyor ama cidden oyun sektörü kötü bir hal almaya başladı Türkiye'de. Torrent'e millet yöneliyor. Bu oyunun büyük ihtimal olmayabilir şeyi korsan oyunda. Çünkü yama son sürüm istiyor. Yani bir güncelleme gelirse yamaya da oyuna da aynı şekilde büyük ihtimal olmaz. Çünkü torrent oyunlarında oyunun ilk çıktığı hali sadece veriliyor. Güncellemelerden hiçbir şekilde yararlanılmıyor. Neyse, yamaya geçelim. Hızlı bir şekilde anlatayım, uzatmayayım. Burada zaten klasik ekranımız. Sağ altta Atomic Heart test aşamasında olup hatalı yerler vardır. Denk geldikçe CC kanalından foto bölümünden bildirin. Ayarlarda alt seçeneklerini açmayı unutmayın. Yani Hogwarts ve Returnal gibi aynı şekilde kuruluyor. İndir dedikten sonra indire basıyorsunuz. Bir sayfa açılıyor şu şekilde. Burada oyunun olduğu dosyayı seçiyorsunuz. Eksi olan dosyayı. Bakın kısa yolu değil. Oyun bende olmadığı için gösteremiyorum tabii ki de. Korsan oyunlarda yapmayın, denemeyin. Daha sonra Discord adresi burada. Buradan yardımcı olurlar. Şu şekilde göstereyim Discord adreslerini. Şurada forum sitesi var. Yani forumda açılan yerler, bakın burada nasıl yapılır diye birkaç şeyin var. Burada araştırabilirsiniz. Genel sohbetten yazabilirsiniz. Bir iki arkadaş var Discord'larında adamların tilt ediyor, yani toksik elemanlar. Kendileri çok bir şey biliyormuş gibi boş boş konuşuyorlar. Onları fazla takmayın arkadaşlar. Önceki videoda dediğim gibi işinizi görün, işinizi halledin, gerisi önemli değil yani. Adamı yüz yüze bir daha görmeyeceksin. Çok samimi bir arkadaşın da değil. O yüzden hiç yani boş muhabbet yapmayın. Sadece sorunuzu sorun. Almanız gereken bilgiyi alın. İşinizi halledin. Sonra da çıkabilirsiniz isterseniz Discord'larından. Çok da önemli değil benim için. Değerleri yok yani.
Yamayı kullandırdıkları için ücretsiz bir şekilde teşekkür ederiz. Yani yama ücretsiz arkadaşlar. Onun harici diyeceğim bir şey yok yani. Yama bu şekilde Atomic Heart yapabilirsiniz isteyenler. Yama virüslü arkadaşlar. Bana yorumlarda yazıyorsunuz. Yani sağ olun, güzel bir dille yazdığınız için bir şey demiyorum. Bazıları diyor yama virüslü, bir kere virüslü yama olmasın falan diye. Arkadaş yani bu yama benim diye gir Discord'da de ki bunda niye virüs var? Bana sorma, ben yapmıyorum. Ben yapsam zaten virüssüz yaparım kardeşim. Ben öyle kötü niyetli bir insan değilim. Senin bilgisayarın içinden geçmek gibi bir niyetim de yok. Ben kendi yanında kavrulan bir gariban insanım yani. Burada da sizden yani size bir yardımcı olur diye bu yamayı paylaşıyorum. Benim 5 kuruş para kazandığım da yok. Köpek gibi emek veriyorum ama 5 kuruş para kazandığım yok bu işten. Bu oyunu keşke alıp da gösterebilsem. Oyunun serisini çeksem, ne bileyim farklı şeyler yaşatsam ama hiçbir şekilde yapamıyorum. 550 lira ben şu ana kadar bir senedir yapıyorum bu işi. Boş vaktimde dinlemem gerekirken böyle işlerle uğraşıyorum. Belki bir ihtimal yükselirim diye ama hala öyle bir ihtimal de yok. Zaten vazgeçmekle devam etmek arasında gidip geliyorum sürekli. Mental olarak bittim, tükendim. Bilmiyorum, yama videoları güzel izleniyor. Mutlu oluyorum yorumlardan açıkçası. Yani yardımcı olmak ne bileyim beni mutlu ediyor. Garip bir şekilde yorumların hepsine cevap vermek beni mutlu ediyor. Bazen yorumlar düşmüyor. Ben arada girip girip bakıyorum bakıyorum adam bir saat önce yazmış ama yorum bana düşmemiş. Garip garip olaylar oluyor. Küfürlü bir şey yazmayın arkadaşlar yorumlarda. İncelemeye gidiyor direkt, göremiyorum. Görsem de cevap veremiyorum. Hani güzel bir dille teşekkür ederseniz ya ben mutlu olurum açıkçası. Diyorum size hani 5 kuruş para kazanmıyorum ama yemin olsun size şu paranın karşılığı değil de teşekkürün karşılığı bende daha büyük. Yani mutlu olurum açıkçası. Adam yazıyor abi 10 numara video olmuş, eline sağlık, işime çok yaradı. Ya mutlu oluyorum adamın işine yaraması için. Neyse arkadaşlar, boş muhabbet yapmayayım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Esen kalın.